Derneğimizin ve faaliyetlerimizin tanıtımı için hazırlayacağımız videoların ilkinde dernek başkanımız Elif Uzuner'le beraberiz. Elif, hoş geldin.
Hoş bulduk Tunca.
Pandemi dolayısıyla iletişim kanallarımız epey bir farklılaştı. Biz de YouTube kanalımızı aktifleştirmişken derneğimizin faaliyetlerini anlatarak başlayalım istedik. Ve ilk konumuz dernek başkanı Elif. Elif, seni tanıyalım. Elif Uzuner kimdir?
Elif Uzuner kimdir? Elif Uzuner 2005 yılında Damlasyon'dan mezun oldu. 2009 yılında da Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirdi. Sonra Elif Uzuner'in 1,5 senelik bir İngiltere master macerası oldu. Daha sonra da yurda döndü. Bir 7 yıl kadar kurumsal hayatta çalıştıktan sonra şimdi artık denizcilik sektöründe faaliyetlerini devam ettiriyor. Yaklaşık da 11 yıldır dernekte çalışıyor. Derneğinde 3 senedir ilk kadın başkanlığı görevini yürütüyor. Zevkle.
Evet, güzel bir giriş oldu. Peki yönetim kurulu kimlerden oluşuyor? Nasıl bir yönetim yapısı var dernekte?
Yönetim kurulumuz 5 kişiden oluşuyor, ben de dahil olmak üzere. Başkan yardımcımız Tunca Üçer. Burs Komitesi Başkanımız Haşmet Ozan Güner. Kariyer Komitesi Başkanımız Ekin İnal. İletişim Komitesi Başkanımız Yasemin Uzuner. Fakat bunun dışında çok daha geniş bir yönetim ekibimiz var bizim aslında. Son bir senedir de bir kurumsal yapılanma getirmeye çalışıyoruz. Tabii derneklerde bu kurumsal yapılanma bildiğimiz anlamda özel sektördeki bir kurumsal yapılanma olmuyor. Ama yine de kalabalıklaştığımız için ve iş yükü de arttığı için görev ve sorumlulukların tanımlanması ve herkesin kendi iş alanını biliyor, iş tanımını biliyor olması için yeni bir yapılanma getirdik. Bu şöyle aslında, kalabalık yönetim ekibimiz bizim 15 kişi yönetim kurulu dışında. Bunların içerisinde şöyle bir yapılanmamız var. Her burs komitesi, yani esas komitelerden, ana komitelerden bahsediyorum. Kariyer komitesi, burs komitesi ve iletişim komitesi aynı zamanda biraz önce de söylediğim gibi yönetim kurulu üyelerinden oluşuyor başkanları. Bir de ortak hizmet gruplarımız var. Bu ortak hizmet gruplarımız da bu komitelere sürekli olarak hizmet veren ekipler. Bunlar kimlerdir? Pazarlama ortak hizmet grubumuz var ki epey kalabalık bir ekipler. Zaten bütün bu güzel işleri onlar yapıyorlar. Yaklaşık 2 yıldır, hatta 2,5 yıldır.
IT ortak hizmet grubumuz var. Bu IT altyapılanmalarımızı biraz daha kuvvetlendirmek adına ve dijitalizasyon süreçlerimize derneği bir şekilde entegre edebilmek adına varlar. Bir de hukuk hizmet grubumuz var. Hukuk hizmet grubumuz da bizim bütün aslında hukuki işlerimize, bir de aynı zamanda derneğe paralel olarak işleyen bir iktisadi işletmemiz var çünkü. Onun hukuki altyapısına bakmakla mükellefler. Tabii bunların dışında bir de dijitalizasyon komitemiz var. Dijitalizasyon komitemiz tabii senin de başkanlığını yürüttüğün çok, çok yeni bir komite. O yüzden bu kurumsal yapılanmanın dışında söylemek istedim onu. O bizim çünkü yeni doğan bebeğimiz yani. Bütün bu YouTube kanallarının ve aslında dijital iletişimin, Instagram haricinde kalan her şey dijitalizasyon komitesinde olacak bundan sonra. Yepyeni bir kurumsal kimlik oluşturacak bize.
Hayırlı olsun diyelim öyleyse. Her ne kadar dernek yönetimleri hep böyle son zamanlarda, yani son 10 yıldır diyelim iç içe, iç içe, iç içe devam etse de son 3 yıldır yeni bir yönetim var. İlk kadın başkan. Özellikle son 3 yılda neler oldu? Senin daha önce de yönetim kurullarında yer aldığını biliyorum ama başkanlığın döneminden özellikle bahsedelim.
Tabii.
Son 3 yılda genel başlıklarda Galatasaray Üniversitesi Mezunlar Derneği'nde neler yaşandı?
Galatasaray Üniversitesi Mezunlar Derneği'nde son 3 yıldır epey bir hareketlenme var. Şimdi aslında bunu benim söylemem çok manidar oluyor. Çünkü ben son 11 yıldır da dernek yönetimindeyim. Bence iyi bir örnek bu. Aslında biraz da buradan çıkarak başkanlığa adaylığımı koymuştum biliyorsun. İşte o zaman da konuşmuştuk. Derneklerde bir liyakat, özellikle şimdi biz tabii profesyonel olarak yürütmüyoruz bu işi. Yani biz burada gönüllülük esas çalışıyoruz. İnşallah yarın öbür gün bizden sonra gelecek olan yönetimlerde profesyonel ekiplerde olur. Bu çok önemli bir şey çünkü o büyüklüğü yönetmek hakikaten bayağı bir şey istiyor. Yani zaman ve başka türlü kaynaklar istiyor. Fakat bizim dönemimizde böyle bir şey yoktu. Biz burada elimizi taşın altına koyduk. Şimdi ben ilk derneğe girdiğim zaman dernek tabii çok bir sürü kıymetli başkan görmüştü. Yani bu 11 yıl önceden bahsediyorum. Ve gerçekten 25 yıllık, yani çok uzun geçmişi olan bir şeyin, eğitim kurumunun aslında en son en genç üyesi üniversiteydi. Ve üniversitenin Mezunlar Derneği ondan da genç bir üye. Ve 25 yıllık bir üniversitenin yeni doğan bir Mezunlar Derneği'ymiş vakti zamanında ve çok emek verilmiş bizden önceki başkanlardan. Ben de aslında böyle bir mirasa geldim.
Fakat bu dernek işi tabii böyle iş yoğunluğundan çok etkilenen bir iş. O yüzden bizim bence avantajımız şu oldu. Doğru ekiple doğru zamanda işe gelmek diye bir şey varmış. Ben bunu ilk defa fark ettim. Bu böyle özel sektörde falan gördüğümüz bir şey değil. Çünkü orada zaten insanlar para karşılığı çalıştıkları için motivasyonları, hedefleri vesaire falan çok belli. Ve sürekli olarak da yerine yeni bir insan kaynağı bulmak kolay oluyor. Dernek böyle bir şey değil. Yani gerçekten orada çalışmak isteyenler, içinden gelen insanların orada oluyor olması gerekiyor. Benim başkan olarak çok çalışmamızın yanı sıra söylüyorum bunu. En büyük şansımızın ekibimizin hakikaten bu tip insanlardan oluşmasından kaynaklandığını düşünüyorum. O yüzden belki yapılan işler bir tık daha iyi duyurabilindi gibi söylemekte gerekiyor. Çünkü önceki yönetimlerde de ben nasıl çalışıldığını çok iyi biliyorum. Yani çok büyük emekler var. Bir de tabii ki bu dijitalizasyon süreçlerinin bu kadar yaygınlaşmasının da çok büyük avantajı var. Çünkü iletişim kanalları artık çok daha kolay kullanılabiliyor. Sadece doğru insanı oraya yerleştirmeniz gerekiyor. Bu açıdan gerçekten dernek birçok yeni yaptığı işi iyi duyurabildi. Öyle söyleyeyim. Neler yaptık? Bir kere bu kurumsal yapılanmaya getirdik. Kurumsal yapılanmanın yanı sıra bir sürü yeni insanı derneğe kattık. Üye sayımız 2000'den 3000'lere ulaştı. Yeni bir Instagram profili yarattık.
Hı hı.
Buradan da emeği geçen bütün eski pazarlama komitesi başkanına Tuğçe'ye hakikaten teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü sıfırdan çok iyi yerlere getirdi Instagram'ı. Şu anda biz de onu devam ettirmeyle mükellefiz ve de iyi gidiyoruz. Yeni bir Instagram profili oluştu. Bir sürü yeni üyeye ulaştık. Aidat gelirlerimizi, bunlar zaten derneğin yapması gereken işler. Çok büyük yüzdelerle arttırdık. Ve bunun yanı sıra şöyle şeyler de oldu. Biz hep aslında bir Mezunlar Derneği'nin kafasında şey vardır ya Tunca. Yani mezunlara hitap etmeli.
Evet.
Yani mezunları alıp bir yerlere getirmeli. Mezunlar arasındaki network'ü genişletmeli ve mezunları bir arada tutmakla görevlidir. Ama biz bunu böyle yapmadık. Biz aslında şöyle yaptık. Zaten bunu da o zaman beraber karar vermiştik. Baktık ki okulda öğrencilerin de aslında bize ihtiyaçları var. Dedik ki, yani şöyle bir mottoyla çıktık. Öğrenciler de aslında geleceğin mezunlarıdır ve biz aslında öğrencilere yatırım yapacağız.
Hı hı.
Bunun sebebi biraz şuydu aslında. Öğrencileri eğer şimdiden aidiyet tohumlarını ekmeye başlarsak 3-4 sene sonra ya da 5 sene sonra mezun olduklarında Mezunlar Derneği'ne koşarak gelirler. Aslında bu işin kök sebebine inip bu aidiyetin nerede oluştuğuyla o aidiyeti oradan bulup çıkarmakla uğraştık. Bu çerçevede de öğrencilere okulla birlikte el ele Kariyer olanakları sunduk. Staj görüşmeleri ayarladık. Mezunlarımızla buluşturduk. Bu mezunlara da çok iyi gelen bir şey. Çünkü gerçekten kendi o zamanlardaki yaşlarda oldukları gençlerin şimdi nasıl olduklarını görüp onlara yardım ediyorlar. Bu çok kıymetli bir şey bence. Bunun yanı sıra 15 ilk sene, 15 ikinci sene, 16 olmak üzere bir sene boyunca öğrencileri okuttuk. Ve çok güzel yeni aktiviteler yaptık, yeni organizasyonlar yaptık. İlk yaptığımız La Rentrée'ye herhalde bir 750 kişi geldi eğer hafızam beni yanıltmıyorsa. İkincisine 1200 kişi geldi. Geçen sene de artık bu toplantı modüllerimizi biraz daha genişletip Marché de Noël yani Christmas Market yapmaya başladık ki böyle aslında bütün Türkiye'deki, yani İstanbul'daki diyeyim, Frankofon camiasını davet edebileceğimiz bambaşka bir aslında organizasyon girişim serisinde de başlamış olduk. Bakalım pandemi izin verirse devam edeceğiz bunlara.
Bu sene de evet. Bakalım bir iki ay içerisinde neler olacak, ondan sonra devam edeceğiz. Peki geçmişte yaptıklarımızdan bahsetmişken bununla bağlantılı olarak önümüzdeki dönem için planlar neler?
Önümüzdeki dönemdeki planlarımız ya aslında çok fazla hayalimiz var yani. Yani her sabah ekipteki bu gerçekten çok iyi bir şey yani.
Balo yapmak.
Her sabah ekipteki herkesin birbirine mesaj atıp ya bu sene daha ne yapabiliriz, ne yapsak acaba, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak acaba diye konuştuğu bir şeyimiz var yani ekibimiz var.
Evet.
Çok da keyifli bir ekip. Çok fazla idealimiz var yani. Bakalım hangisi olacak ama bir önceliklendirme yapmak gerekirse şöyle olmasını hayal ediyoruz. Öncelikle bu zamana kadar gelen bütün öğrencileri Mezunlar Derneği'ne katmak. Mezun sayımızı, mezun üye sayımızı öyle söyleyeyim. Üye sayımızı %50 seviyesinden daha da arttırmak. Ve bir yandan da okulla işbirliği yaparak bu sürdürülebilir eğitim senemiz biliyorsun bu sene. Akademisyenler, okulumuzdaki akademisyenler, mezunlar ve öğrenciler arasındaki o döngüyü sağlamlaştırıp o döngünün çok daha güzel kullanılabilir olmasını sağlamak. Aslında bu ne demek oluyor yani? Öyle bir döngüsel model yaratacağız ki orada okul, öğrenci ve de mezunlar el ele gelecek ve orada çok bambaşka değerler yaratılacak. Bu sadece kariyer anlamında değil, aynı zamanda eğitim anlamında, eğitimdeki altyapı eksiklikleri anlamında ve aynı zamanda da mezunları da okula davet ederek, yani sadece okula değil Mezunlar Derneği'ne davet ederek ilk gençlik yıllarına döndürüp onların da gerçekten işe yarar bazı şeyler yapmalarına ön ayak olmak. Aslında en büyük hedefimiz bu. Bunun altında bir sürü aslında somut aksiyonlarımız da var.
Şimdi sürdürülebilir eğitim demişken bunu biraz daha açalım. Burada önümüzdeki dönemde sürdürülebilir eğitimle ilgili olarak kariyer komitesinin yaptığı çalışmalar var. Bunun yanında burs komitesinin tabii ki sürekli yapmış olduğu çalışmalar var. Okulla beraber geliştirdiğimiz projeler var. Bunlardan biraz daha açarak bahsedebilir misin? Burs komitesini detaylı olarak Haşmet anlatacak, sonra kariyer komitesindekini anlatacak.
Evet.
Fakat derneğin vizyonu açısından bunların önemini bir değinmeden geçmeyelim.
Şöyle anlatayım Tunca. Aslında dediğim gibi biz böyle biraz dernek anlayışının dışına çıkmış vaziyetteyiz. Yani bu Türkiye'de çok bu arada nadiren yapılan bir iş. Ben bunun birazcık da aslında Galatasaray'ın da butik bir okul olmasıyla bağdaştırıyorum. Yani eğer biz çok daha kalabalık bir okul olsaydık belki bu kadar böyle somut hedefler koyamazdık kendimize. Ama hakikaten hedeflerimiz çok somut. Zaten insanlar da belli. Mezunlarımız da belli gideceğimiz. Burada <clears throat> aslında affedersin. Burada aslında hani altı çizilmesi gereken şey şu. Mezunlar Derneği kendi yapısının çok dışına çıkıp gerçekten bu üç ayaklı sisteme kendini entegre edebildi. Ama tabii burada şunu da unutmamak lazım. Okulun ve öğrencilerin de çok büyük destekleri oldu. Yani biz öğrencilere burs verdik. Onlar da bizim için geldiler. Bütün bu organizasyonlarda çalıştılar. Bunlar çok kıymetli şeyler. Yani demek oluyor ki aslında orada bir Mezunlar Derneği olduğunu biliyorlar artık ve oraya gelmek istiyorlar. Ve gidecekleri yeri de biliyorlar. Biz artık biliyorsun yani oryantasyon günlerine de katılıyoruz. Bunlar aslında çok nadiren olan şeyler. Burada bu sürdürülebilir eğitim kapsamında aslında çeşitli ihtiyaç sahibi olan öğrencilerin, burası bir devlet okulu olduğu için ihtiyaç sahibi olan öğrenci aslında vakıf üniversitelerindekilerden çok daha fazla. Ama ulaşılabilir, yani bir şeyler yapabileceğimiz sayıdalar. O yüzden bir burs komitesi kapsamında öğrencilere dijital altyapı desteği, bu internet olabilir, işte bilgisayar olabilir, tablet olabilir. Bunun yanı sıra zaten yıllık burslarımız var. 1-9 ay boyunca süren. Bunlara devam edeceğiz. Bu burs komitesi altında yapılan esas işler bunlar. Bunların dışında kariyer komitesinde de okulun kariyer geliştirme merkezi ile öğrencilere her sene staj bulma imkanı. Ama bu stajı bulurken bu şöyle bir şey değil. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Öğrenciler başvuruyorlar ve biz onlara uygun bir staj buluyoruz değil. Aslında bunun çok bir öncesi var. Bu öncesinde de bu öğrencilerle çeşitli iş görüşmesi modellemeleri yapıyoruz. Ve bu iş görüşmesi modellemelerini aynı zamanda İngilizce'de yapıyoruz Türkçenin yanı sıra. Ve onları iş hayatına bir şekilde entegre etmeye çalışıyoruz ve bunların hepsini gönüllü mezunlarımız tarafından yapıyoruz.
Ve aynı zamanda bizim yaptığımız görüşmelere KAGEM de bizimle birlikte giriyor ve öğrencilerin teker teker CV'lerini düzeltiyoruz. Ve bunlar çok büyük aslında zaman alan işler ve çok emek yoğun işler.
Emek yoğun işler, evet.
Ve de çocukları aslında daha o yaşlardayken, yani 19-20 yaşındayken neyin yanlış olduğunu, aslında kendini nerede daha iyi bulabileceğini, o deneme yanılma süreçlerini, hepimizin zamanına geçtiği o deneme yanılma süreçlerini mümkün olduğu kadar kısa tutmak üzerine kurduğumuz hedeflerimiz var. Kariyer komitesi de bu işi yapıyor. Ama yani mesela burada şunu söyleyebiliriz. Biz bunları komiteleştirdik ve bunlar komite içerisinde yapılıyor ama aslında öyle değil yani. Gelen bütün destek vermek isteyen mezunları da biz bu işin içerisine mümkün mertebe entegre ediyoruz yani. Geçen sene mesela çok kalabalık, bunu Ekin daha detaylı anlatacaktır ama çok kalabalık bir insan kaynağı grubu kurduk. Yani Galatasaray Üniversitesi'nden mezun olan bütün insan kaynakları, katılmak isteyen bütün insan kaynakları da çalışan mezunlarımızı bir WhatsApp grubunda topladık ve orası mesela çok iyi işleyen bir sistem oldu. Gibi böyle aslında teknolojinin bize verdiği şeyleri çok güzel kullanıyoruz. Bize sunduğu avantajları diyeyim. Bunların hepsini biz sürdürülebilir eğitim kapsamının altına oturtturduk. Yani bunlar böyle teker teker yapılan işlerdi.
Hı hı.
Şimdi bunları hepsini belli bir çatı altına topladık. Bu çatıda aslında bizim sürdürülebilir eğitimimizdir. Yani bu ne demektir? Hiçbir öğrencinin sürdürülebilir eğitim kapsamında hiçbir öğrencinin eğitimden uzak kalmaması, eğer sistemde bir açık varsa o sistem Mezunlar Derneği olarak en iyi şekilde kapatmaya uğraşma ve de bunun yanı sıra okula mezunların özel sektörden gelip de mümkün mertebe katkı sunması. Çünkü şöyle bir maalesef kopukluk var. Okulda, ya bu sadece Galatasaray için geçerli değil tabii ki, bir de her okul için geçerli. Mezunlar okuldan gittikten sonra orada bir hayat gailesi oluyor ve insanlar kendi hayatlarına kopup gidiyorlar. Biz istiyoruz ki onlar okula gelsinler. Hayattan ne öğrendilerse onları öğrencilere ve mezunlara aktarsınlar. Geçen sene yaptığımız bu görüşmelerin ya da mezunların pandemi izin vermedi. Sonra onu canlı yayınlara çektik ama aslında biz birçok şeyi de birçok mezun da kendi profesyonel hayatında öğrendiklerini anlatmak üzere okula davet ettik ve birçok öğrenci ve de mezun bundan da yararlandı.
Hı hı. Çok teşekkürler. Bahsi geçen mezunlarla buluşma videolarını gene YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Gene aynı şekilde Burs Komitesi ve Kariyer Komitesi'nin detaylı soru cevap seansını gene komitelerin başkanlarıyla beraber yapıp bu kanalda yayınlayacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki soruya geçeyim.
Önümüzdeki yıl derneğe üye olacak kişiler için hedef olarak %50 dernek üyeliği, aktif dernek üyeliği artışı diyelim mezunlarımıza hedefi koydun.
Doğru.
Peki derneğe üye olmanın faydaları nelerdir? Yani giderek dijitalleşen bir dünyada insanlar bu tartışmaları çok fazla gördüğümüz için söylüyorum. Yani sivil toplum kuruluşlarından, derneklerden giderek uzaklaşıyorlar gibi bir algı var. Galatasaray Üniversitesi Mezunlar Derneği'ne üye olan bir Galatasaray Üniversitesi mezunu ne yapmış olacak ve ne fayda sağlamış olacak?
Şimdi Tunca, bu çok güzel soru. Böyle cevaplandırmayı sevdiğim sorular var. Onlardan bir tanesi yine gözlerim parladı.
<laughs> Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir kere ben bunun yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insanların STK'lardan koptuğunun aslında nasıl söyleyeyim yanlış bir persepsiyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan doğası gereği zaten yalnız yaşayamayan bir varlık. Yani hiçbir şekilde bu böyle. Birçok kurum da zaten bu sebepten dolayı var. Yani insanlar kendilerini yalnız hissetmek istemiyorlar. Her ne kadar dijitalleşen süreçler bizi belli bir ölçüye kadar yalnızlaştırmış olsa da bir noktadan sonra yine ait olduğumuz yere geri dönmek istiyoruz. Bu da bence çok böyle insanın çok, çok insani içinden gelen bir şey. Çünkü öyle bir şey ki kendi karakterinizin oluştuğu yıllarda bazı insanlarla aynı değer yargıları ya da aynı hissiyatlarla büyüyorsunuz. Bu sadece şey değil, yani her gün gittiği, her gün bir işi yaptığını düşün yani. Her gün biz 5 sene, siz 6 sene boyunca, ben 4 sene boyunca her sabahleyin bir okula gittim ve geri geldim. Ya aslında bu bile çok büyük bir alışkanlık. O yüzden ben özellikle Mezunlar Derneği, genel STK'larla alakalı bambaşka şeyler söylenebilir ama özellikle Mezunlar Derneklerinin asla kaybolmayacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar ne olursa olsun belli bir noktadan sonra kafalarını kaldırdıkları zaman kendilerine benzer insanları ya da ortak anıları olan insanlarla birlikte olmak istiyor. Bu yüzden de Mezunlar Derneği'ne geri dönüyorlar. Derneğe gelin dememin birinci sebebi bu. Yani aslında eğer eski anılarınızı paylaşmak istiyorsanız ve böyle sizi siz yapan kurumlara bir şekilde hizmet vermek istiyorsanız bu aslında derneğe gelmenin birinci koşulu. Yani derneğe gelmenin birinci koşulu şu değil. İşte kart sebebiyle bir indirim aldım, ben Mezunlar Derneği'ne üye olayım ya da işte Mezunlar Derneği'nde şöyle bir aktivite yapılıyormuş, üye değilsem giremem falan, o yüzden gideyim üye olayım değil. Zaten bu zamana kadar biz mesela şöyle talepler oluyor. Yani ben üye olmak istemiyorum ama mailleri almak istiyorum diyorlar. Biz diyoruz ki tamam peki gelin. Yani yeter ki üye, yani hiç sorun yok yani. Gelin de mailleri alın, aktivitelere gelin. Bizim için sorun değil. Yani bizim biliyorsun aidatımız 80 TL şu anda yıllık. Türkiye'deki en düşük Mezunlar Derneği aidatlarından bir tanesidir. Giriş ücreti de 40 TL. Yani aslında bir kereye mahsus ödeniyor. Tabii ki yani derneğin ana gelir kalemi tabii ki aidatlar aslında. Ama bizim için önemli olan şey insanların oraya gelmesi. Aslında en büyük varlık orada insan kaynağı.
Evet.
O yüzden bugüne kadar hep söyledik yani. Derneğe gelin. Burada bir kişiyle tanışırsınız, iki kişiyle tanışırsınız. O da çok önemli ama önemli olan şey burada işe yarar bir şey yapmak. Yani orada kendi değer yargılarını sana çok benzeyen insanlarla birlikte olmak. Ama bunun yanı sıra başka ne faydalarımız var dersen, ilk herhalde kart.
<chuckles> Evet.
Bu kart konusunda biz sadece böyle karşılık daha çok güleceğiz herhalde. Çünkü kartın ben basılmasına gerçekten çok karşıydım en başından beri. Yani aidiyet hissiyatı için karta ihtiyaç olunmadığını düşünüyordum. Varmış. <laughs> Bunu görmüş olduk.
Evet. <chuckles>
Çünkü geçen sene bir kart etkinliği yaptık. Ben vakti zamanla bilmeyenler için anlatayım, komik de bir hikayedir çok. Tunca kartın çok basılması gerektiğini düşünüyordum. Ben de hiç basılmaması gerektiğini düşünüyordum. Bayağı bir ayak diredim. Yani 1,5 yıl falan ayak diredim. İyi diredim bence. <laughs> Fakat sonunda tamam dedim, peki yapalım ama dedim kart eventi yapacağız. Yani herkes gelip kendi kartını kendi alacak. Çünkü daha önceden benim bu konuda çok travmatik bir deneyimim var. Eski yönetimlerinden birinde çok başarılı bir kart organizasyonu yaptık ama hiç kimse mutlu olmadı. Ve herkesin böyle adresine yollamıştık. O yüzden dedim ki herkes gelip lütfen hani bir yerde alsın, bir zorlu bir organizasyon yapalım. Rontra gibi bir şey yapalım ama biraz daha küçük çaplı falan. O gün gerçekten herhalde en çok çalışan insan bendim. Ya çünkü bir başka çok kıymetli bir iş bu arada.
<chuckles>
Çünkü orada bütün mezunlarla birebir bulunabildiğin çok nadir zamanlardan biri yani. Bütün kritikleri yüz yüze alabiliyorsun yani, iyi ya da kötü. O yüzden böyle 8-9 saatlik bir event oldu orada. Çok da hakikaten güzel de geçti. O gün böyle yelken yarışları falan da vardı Boğaz'da. Harika bir Eylül günüydü falan. Yaklaşık 850 kişilik bir organizasyona imza atmış bulunduk. Mesela bu tip organizasyonlara mezun olduğunuzda, mezunlarına üye olmasanız da bu organizasyonlara gelirseniz böyle harika anıları toplayabiliyorsunuz. Bunun dışında kartlara bizim indirimlerimiz var. Çeşitli kafeler, restoranlar, gerçi şu an pandemi sebebiyle herkes çok fazla dışarı çıkmıyor. Ama yine de biz o indirimleri almaya devam ediyoruz. Ya da online indirimler var.
Tamam, derneğe üye olduk, kartımızı da aldık. En çok gelen sorulardan birini sormak istiyorum. Hoş pandemiyle beraber biraz geçerliliğini kaybetmiş olsa da Galatasaray Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin neden bir lokali yok?
<laughs> Neden bir lokali yok Mezunlar Derneği'nin? Şöyle, ya bu gerçekten sıkça sorulan sorularda birinci sırada geliyor.
Yani neden üye olmalıyımdan daha yukarıda geliyor yani.
Evet.
Bu demek oluyor ki aslında üye olmayanlar da lokali soruyorlar. Şimdi şöyle, bu lokal işi bir kere zaten mekan işletme işi. Yani herhangi bir kafe veya restoran, pandemiden bağımsız konuşuyorum. Zaten çok zor bir iş. Yani her sabah bir yere gitmeniz, işte cheesecake metaforundan yararlanarak biraz gideceğim. Yani bir insan cheesecake yapmayı seviyor olabilir ama her gün cheesecake yapmak zorunda olmak bambaşka bir şey. Mekan işletmek zor bir durum, olay. Şimdi biz eğer dernek çatısı altında bir mekan işletiyor olursak bunu bir işletmeciye vermemiz gerekecek. Bunu biraz bir tık detaylı anlatacağım. Çünkü hani belki izleyen kısım artık hani soru sormaz diye ümit <laughs> ediyorum bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Bir işletmeciye devretmemiz gerekecek ve bunun bambaşka bir denetim metodolojisinin oluyor olması gerekiyor ve bu çok çok yine çok emek yoğun bir iş. Ve bence attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmeyecek. Yani bu tip bir böyle mali geri dönüşü olmayacak bunun. Çünkü işte benim başka gittiğim lokallerde de aslında lokaller sürekli olarak boş. Yani onu işletmek için sadece, çünkü lokal sadece üyelere özel bir şey ya. O üyeler genelde lokal açıldıktan sonra oraya çok gitmiyorlar.
Evet.
Benim kişisel gözlemim bu yıllardır. O yüzden bizim uzun bir dönem daha lokalimiz olmayacak. Yani.
Aslında derneğin lokalinin olduğu bir dönem olmuştu. Zannediyorum ki ben işte üniversiteye yeni girdim.
Evet, pardon.
2005'te lokal vardı. Ve sonra o lokalin kapandıktan sonra yarattığı tahribatı düzeltmek için yönetimler hem hukuki olarak hem de maddi olarak çok büyük sıkıntılar çektiler. Böyle de bir tarafı var ki dernek lokali bizim gibi örneklemi çok az. Yani hedef kitlesi çok dar bir okul için finansal olarak sürdürülebilir durmuyor. Bu aslında biz bunun hesabını kitabını da yapmıştık zamanında. İşte alkol servis edilebilen bir lokal, edilemeyen bir lokal. Ondan sonra ki artık edilemiyor alkol servisi işletmeciye vermezsek. İşte işletmeciye verdiğimiz durumda nasıl bir tablosu olur, vermezsek nasıl bir tablosu olur diye çok mantıklı değil. Aslında şunu da bir spoiler olarak vermekte yarar var. Biz lokal olmasa da mezunların bir araya gelebileceği bir model üzerinde okulla beraber, üniversiteyle beraber çalışıyorduk. Fakat bunun da arasına pandemi girdi. Belki pandemi geçince tekrar bu projeyi canlandırırız. Tekrar tabii insanlar ne zaman buluşmak isterler, küçük alanlarda kalabalık toplantılara ne zaman hazır olurlar ona bağlı olarak. Peki diyelim ki üniversiteyle ilgili veyahut da mezunlarla ilgili, dernekle ilgili bir tane fikrim var. Bunu nasıl ileteceğim? Derneği nasıl bulacağım? Fikrimi nasıl hayata geçireceğim?
Şimdi biz dernek olarak gerçekten son derece ulaşılabilir bir noktada duruyoruz. Yani benim bir şekilde WhatsApp'ıma bile ben derneğe üye olmak istiyorum diye talepler gelebiliyor. Bunun birkaç tane yolu var. Bir tanesi en aktif olarak kullandığımız mecra Instagram.
GSU mezunları eğer takibe alıp da oradan mesaj atarsınız, o zaman o fikri bize ulaştırmış oluyorsunuz. Şu anda Instagram hesabımızı pazarlama ortak hizmetlerden Ayşegül yönetiyor. Ayşegül zaten anında bizim WhatsApp gruplarımıza o mesajın screenshotlarını gönderiyor. Bunun dışında iletişim mail adresimiz var. Bu iletişim mail adresine de çok sürekli olarak zaten mesaj geliyor. Orada bize atılan maillerin tamamını okuyoruz ve tamamını ilgili yere yönlendiriyoruz. O yüzden herhangi bir fikriniz varsa iletişim mail adresinden ya da Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bir Mezunlar Derneği Başkanı'ndan şu nokta şu bekleniyor. Lütfen Mezunlar Derneği'ne gelin denmesi bekleniyor. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Mezunlar Derneği'ne gelin ama eğer gelmek istemiyorsanız da bizi Instagram'dan takibe alın. Bir de yeni bu dijitalizasyon süreçlerimizi yeniden yapılandırdığımız, kurumsal kimliğimizi yeniden başlattığımız, bambaşka ufuklara, hayallere doğru yelken açtığımız bugünlerde YouTube'da çok harika işler olacak. Lütfen bunları takipte kalın. Benim aslında söylemek istediğim şey bu. Çünkü bu YouTube projesiyle alakalı hepimiz çok heyecanlıyız. Ve çok uzun bir süredir heyecanlıyız. Yani aylardır aslında bunun üzerine çalışılıyor, fikir yoruluyor. Bugün bu çekimi yapmak için bile çok fazla <laughs> emek ve <laughs> zaman harcadık. O yüzden lütfen YouTube'a gelin. Hakikaten Türkiye'deki en iyi Mezunlar Derneği YouTube kanallarından biri olacak. Ben çok hakikaten iddialıyım çünkü çok iyi bir ekibimiz var yani o tarafta.
Çok teşekkürler. Türkiye'de değil, bence Avrupa'da ve dünyadaki nadir kanallardan biri olacak. Çünkü hepsinin benchmark'ını yaptık. Hazırız, geliyoruz. O yüzden kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyelim. Çok teşekkürler Elif. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Tunca. Görüşmek üzere.